Güzel bir oyun. Evet, güzel bir oyun düşünüyorlar. Parkurlar vardır oyunun içinde. Parkur yapıyoruz. Parkur modları var. Modları gerçekleştirmemize hiç gerek yok. Modlar daha kötü yapıyorum. Entity üç yüz gibi. Entity üç yüz hepsini herkese veriyoruz. Çıkmıyor ama Entity üç yüzü bulacağız. Herkes bir yerde doğuyor. Nerede doğduğunu bilmiyor. Evet, bilmiyor. Bakıyor, bakıyor, ağaç yok. Adada doğuyoruz. Neresi olursa olsun. Adada bir kere doğdu mu? Düşünüyoruz Minecraft'la. Düşünüyoruz Minecraft'la. Anam. Evet, kötü bir şey geliyor. Evet, doğru söylüyoruz. Biz çok ezikler olsak da bu parkuru yaparız. Evet, ezik parkurcular vardır bu dünyada. Ekrandan zor oynuyorlar bazıları. Zor oynayacağız. Evet evet zor oynayacağız. En iyisi zor oynamak. Bunun. Evet, zor oynamak. Evet, zor oynamak. Ama çok zor bu oynamak. Evet, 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 evet. Game Mode birde nooblar bu oynuyordur. Bu nooblara bakın. Nooblara bakın. Oynuyor Game Mode birde de nasıl da geçtim diye söylüyorum.
Adam şey Yusuf
Evet, evet, evet.
beş bin.
Evet. Evet. Fakir. Fakir, fakir, fakir. Zorlanıyor. Uçuyor, uçuyor. Yapıyor, yapıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor ama bir tane dünyaya giriyoruz da yapılarımız hepsini kırıyor. Birisi bizden gizli T N T'leri patlatıyor.
Evet. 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 Birisi evim yok diye üzülüyor. Hemen yapıya geçiyor. Don don ve güzel oluyor. Yapıları yapıyor. Turuncu aldı, sarı da aldı, yeşil de aldı, mavi de aldı, kırmızı da, beyaz da ve siyah da. Tam, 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 Don't you tank, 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 ding. Çok kötü renklerimiz. Evet, evet, değişik sesler çıkıyor. Evet, noob musun da korkak noob'a bakın. Bakın sabah yapıyor. Oyunların şeyini yapmaya çalışıyor. Bu entity'nin içi ve entity aslında entity kim biliyor musunuz? Entity aslında benim, hem de siyah. Evet, beni siyah olarak görebilirsiniz. Dünyada siyah o entity görersiniz. O bendim. Eğer yardım istersem İngilizce ve iskeletini yapıyor. Bakın, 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 bakın. Ben daha güzel yapıları yaparım. Bana hep güvenin. Like'ları basın, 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 basın. Like'ları basın. Güzel bir şarkı, güzel bir şarkı istiyorsunuz. Evet, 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 evet. Bakın ne yapıyor bu. Ben ondan daha iyi yapıdır, yapıyorum. Ir, ır, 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 ır. Bu size oynadığınız bir oyunu hatırlatıyor mu? Hatırlatıyorsa küpeti hatırlatıyordur. Ben daha güzel küpette yaptım, bana inan. Dan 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 dan. Güzel bir gül yap yapıyorum. Bu benim yapım. Gözleri yukarıda olacak. Siz benimle yapı kapışmasında kapışmayın. Çok iyi yaparım. Evet, bir tane dünyaya giriyoruz. Bak, kulaçlar yapmaya çalışıyoruz ki bu sıfırda olmuyoruz. Bakalım Bakalım. Evet, Game Mode'deyiz. Çok iyi bot clutch yaparım. Benden çok güzel bir bot clutch olur. Bakın gerçek entity'yim ben, onu saymayayım. Onu aslında beni çalmaya çalışıyor, yani benim yaptıklarımı yapıyor. İlk önce şu yılan yapıyorum. Hayır, olmadı. Evet. Evet. Kötü bir şey bu. Tren geçmek istiyoruz. Peki. Evet, sabah yapıyor. Bakın korku bot clutchlarını alıyor. Daha çok uzatmışken kendim olayım diye. Evet, şu anda slime'ı arıyor. Buluyor, buluyor. Zamanı arıyor. Buluyor, buluyor. Evet, evet. Bunu hangi renk alsam diye düşünüyor ve kırmızıyı alıyor. Kırmızıyı aldıktan sonra suyumuzu alıyor. Sonra da ne alsam diye düşünüyor. Tabii ki de bot clutch yapacağız için bu alıyor. Çok güzel yapıyor. Çok sevdim diyor bu bot clutch'ı. Bir de bir de. Evet, evet, bot clutch yapacağım şimdi. Ben gerçek oyuncuyum. Onu game mode sıfırda oynamıyor bot clutchlarını. Game mode bir ilk önce slime'ı hadi deneyelim. Hayır, yapamadı. Yapamadık. Yapamadık. Yapamadık, yapamadık. Empelimiz var. Evet, evet, evet.